Biz ibadetleri orijinal olarak Allah Celle Celaluhu'dan ve Resulünden geldiği gibi alırız. Aklımıza sormayız. Ya şöyle olsa aslında şu ibadet daha güzeldir diyemeyiz. Mutlaka bundan dolayı kitap ve sünnette nasıl belirtildiyse bir ibadet o şekilde alınılması gerekir. Kişinin aklına bırakılmamıştır. Senin benim aklımıza bırakılmamıştır. Bu din insanların aklına bırakılmış olsaydı Selefi Salihin zamanındaki o Kur'an'ın ve indiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamış olduğu şeriattan hiçbir şey aslına uygun olarak kalmazdı. Çünkü herkesin aklı farklı farklıdır. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede buyuruyor ki Bakara suresinde kâne nâs ummeten vâhideten. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki insanlar bir ümmet idi. Bir din üzere idi. Nasıl bir din üzere idi? Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Adem aleyhisselamdan Nuh aleyhisselama kadar geçen dönem 10 asır bir dönemdir. Yani 1000 yıllık bir dönemdir. O 1000 yıllık dönemde kullum alel İslam. Hepsi İslam üzereydi. Hiçbir şekilde onlardan küfür, şirk diye bir şey ortaya çıkmamıştır. İlk şirk ve küfür olan olay Nuh Aleyhisselam zamanında çıkmıştır. Kâne nâs ümmeten vâhideten febe'atallahu nebiyyin mübeşşirîn ve munzirin. Allah Celle Celaluhu peygamberleri müjdeleyici ve uyarıcı olarak indirmiştir. Ve enzele ma'ahumul kitab. Allah Celle Celaluhu peygamberlerle beraber kitap indirmiştir. لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ ف۪ي مَا اخْتَلَفُوا ف۪يهِ. İnsanların arasında ihtilaf etmiş oldukları hususlarda peygamberler hakem olsun diye Allah kitabı indirmiştir. Dolayısıyla kitabın inmesi ne demektir? Peygamberlerin gönderilmesi ne demektir? Hiçbir insanın mazeretinin olmaması demektir. Peygamber geldiyse ortada bir mazeret olamaz.
Çünkü yaratılış amacı Allah'a kulluktur. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları ve cinleri bana ibadet yapsınlar diye yarattım buyuruyor. لِيَعْبُدُونِ ne demek? لِيُوَحِّدُونِ. Beni tevhid etsinler diye yarattım. Yaratılış amacı bu ise ve peygamberlerin gönderilmesinin amacı da insanların ihtilaf etmiş olduğu meselelerde hükmetmesi ise ve yine Rabbimizin belirttiği <clears throat> rusulen mübeşşirine ve munzirin li'ellâ yekûne linnâs alallâhi hüccetun ba'de'r rusul. Allah Celle Celaluhu peygamberleri müjdeleyici ve korkutucu olarak göndermiştir. İnsanların daha sonradan Allah'a sunacakları bir hücceti, bir delili olmasın. Ya Rabbi ben bilmiyordum, bana anlatan gelmedi, bana kitap gelmedi, böyle bir şey deme gibi bir bahanesi olmasın. Dolayısıyla bugün insanların cehalet gibi bir mazeretleri sunması peygamberlerin gelmesiyle bitmiştir. Dolayısıyla bir insan Kur'an'ın geldiğini duyduysa, peygamberin geldiğini duyduysa, İslam diye bir dini duyduysa o kişiye birilerinin hüccet sunmasına, delil sunmasına gerek yoktur. Çünkü peygamberlerin gönderiliş amacı bu idi. <clears throat> İnsanların ihtilaf etmiş olduğu şeylerin onlara anlatılmasıdır. Tüm peygamberler gönderiliş amacı neydi? Hepsinin gönderiliş amacı bildiğimiz gibi وَلَقَدْ بَعَثَ فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. <clears throat> Her peygamberlerin gönderilmesinin sebebi Allah'a ibadet edin ve tağuttan da sakının. Dolayısıyla tüm dinler birdir. Yani tüm Adem Aleyhisselam'dan başlayıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen peygamberlerin getirmiş olduğu asıl olan din birdir. Yani tevhid dediğimiz, yani Allah Celle Celaluhu'ya uluhiyet tevhidinde ona ibadet etmemiz, ona o şekilde inanmamız üzere peygamberlerin gönderilme amacı vardır. Peygamberler bu amaç için gönderilmiş ve bundan dolayı Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyuruyor? <clears throat> İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Yani Allah Celle Celaluhu tüm peygamberleri gönderme amacı nedir? İslam'dır. Aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifte ne buyuruyor? Nahnu ma'aşerel enbiya ihvetun li'allatin ve dinuna vahidun. Biz peygamberler topluluğu bir kardeşiz. Baba bir, anne ayrı olan kardeşleriz. Allat, baba bir, anne ayrı olan kardeşleriz ve dinuna vahidun ve bizim dinimiz de birdir.
Dinimiz birdir dediği nedir? Yani İslam dinidir. Peygamberlerin <clears throat> gönderiliş amacı asıl itibariyle nedir? Birdir. Feri olan meseleler, yani şeriat başkadır. Yani aslı bir, şeriatları başkadır. لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Hepinizi ayrı bir şeriat, hepinizi ayrı bir minhac üzere kıldık buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yani her peygamberin kendine göre ayrı bir şeriatı vardı. Ancak asıl itibariyle Allah'a ibadet edip şirkten uzak durma meselesinde peygamberlerin gönderiliş amacı bir idi. Bundan dolayı herhangi bir peygamberin inkarı diğer tüm peygamberlerin inkarı demektir. Hatta bir peygamberin sözünün inkarı o peygamberi inkar etmek ve yalanlamak anlamına gelir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü inkar etmek peygamberi yalanlamaktır. Peygamberi yalanlamak da Allah Celle Celaluhu yalanlamaktır. Bundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini yalanlayan insanlayan bir insan peygamberleri yalanlamıştır. Ve peygamberlerin zamanında <clears throat> yaşayan başka bir peygamber, yani bir peygamberin zamanında bazen ne olmuştur? Başka peygamberler de yaşamıştır. Öyle değil mi? Bir peygamberin yaşamış olduğu zamanda aynı zamanda başka peygamberler de yaşamıştır. Ne gibi? Musa ve Harun Aleyhisselam'ın aynı zamanda yaşaması gibi. <clears throat> İbrahim Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam'ın aynı zamanda yaşaması gibi. Allah Celle Celaluhu Lut Aleyhisselam'dan bahsederken ne diyor? فَآمَنَ لَهُ Lut. Lut Aleyhisselam İbrahim'e de iman etti. <clears throat> Lut Aleyhisselam Ne yaptı? İbrahim'e de iman etti. Yani onun peygamberliğine de iman etti. Bundan dolayı her peygamber kendi peygamberliğine inanmasının gerekli olduğu gibi kendi zamanındaki peygambere de iman etmesi lazım. Kendinden önce gelmiş olan peygamberlere de iman etmesi lazım. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi peygamberliğine de ne yapmıştır? İlk olarak iman eden kendisi olmuştur. Şimdi peygamberler ne dedik? Gelmesiyle insanların mazereti ortadan kalkmıştır. Peygamberlerin gönderilmesiyle insanların mazeretleri ortadan kalkmıştır. Bunun başka bir belirtisi nedir? Allah Celle Celaluhu bundan dolayı ki her peygamberi kendi kavminin dili üzerine göndermiştir. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Biz şüphesiz ki her peygamberi kendi kavminin lisanı üzere gönderdik ki onlara açıklasın. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz bir topluma peygamber göndermeden, bir Resul göndermeden azap etmeyiz. Dolayısıyla bir peygamber geldiyse o insan da peygamberin getirmiş olduğu şeye iman etmediyse azabı hak etmiş demektir. Peygamber toplumun kendi diliyle gelmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'de bundan dolayı Mekke müşriklerine Arapça üzere gelmiştir. Bilisanin Arabiyyin mubin, apaçık bir Arapça lisanıyla gelmiştir. Niye? Çünkü onlar kendi aralarında bu dili konuşuyorlar. Peygamberin onlara anlatmış olduğu kelam onlara tamamen bir yabancı bir kelam olmasın diye, <clears throat> tamamen şaşırabilecekleri bir söz olmasın diye Allah Celle Celaluhu her peygamberi kendi kavminin lisanı üzere göndermiştir. <clears throat> Şeriatlar iki içerik üzere gelmiştir. Şeriat dediğimiz şeyde ne vardır? İki içerik vardır. Yani peygamberlerin getirmiş olduğu şeylerde iki türlü içerik vardır. Birincisi nedir? Haberler bölümünden içerik var. İkincisi de emir ve yasaklar bölümünden. Haber bölümü dediğimiz nedir? Yani Allah Celle Celaluhu'nun <clears throat> Kur'an'da anlatmış olduğu bizim görmediğimiz şu zamanda olsun, geçmişte olsun ve gelecekte olacak şeyler olsun, onlarla ilgili genel bir takım malumat ve bilgiler nedir? Kur'an'da bize bahsedilmiş olan meselelerdendir. Ki bu gaybi olan meselelerde nedir? <clears throat> İman etmemiz gerekli olan meselelerdendir.
<clears throat> İkincisi de nedir? Emirlerdir. Bu emirlerin başında da ne gelir? Tevhid gelir. Eni'budullah, Allah'a ibadet edin. Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Bil ki Allah Celle Celaluhu'dan başka bir ilah yoktur. Bil ki Allah Celle Celaluhu'dan başka bir ilah yoktur. Dolayısıyla ilk önce bir insanın öğrenmesi gereken ilim dediğimiz mesele ve emir nedir? Allah Celle Celaluhu'nun bilinmesidir. Tevhid ilminin bilinmesidir. Toplumda genelde ne vardır? Toplumlarda Allah Celle Celaluhu'nun rububiyet noktasında tevhid edilmesi vardır. Yani bu da insanın fıtratında var olan bir mesele olduğundan dolayı. Rububiyet tevhidinde var olan mesele nedir? Allah Celle Celaluhu'nun Halik, Malik ve Razık olduğunun bilinmesidir. Yaratıcı olması, her şeyin maliki olması ve Allah Celle Celaluhu'nun <clears throat> rızık verici olması. Halik, Malik ve Razık olduğunu bilinmesi, bu nedir? Rububiyet tevhid. Yani herkes bilir ki bize rızık veren Allah Celle Celaluhu'dur. Herkes bilir ki bizi yaratan Allah Celle Celaluhu'dur. Herkes bilir ki kainattaki var olan her şeyin sahibi Allah Celle Celaluhu'dur. Dolayısıyla bunu bir basamak yaparak, rububiyet tevhidini bir basamak yaparak insanın neye yönelmesi? Tüm bunları yaratan, bunların maliki ve bunların razıkı Allah Celle Celaluhu'ysa o zaman ibadete layık olan da nedir? Allah Celle Celaluhu'nun kendisidir. <clears throat>